Bu videoda yine Java string metotları içerisinde kullandığımız substring metodunu öğreneceğiz. Substring metodu içerisinde biz herhangi bir indeks belirleyip o indeks aralığındaki stringleri elde edebiliyoruz. Yani elimizde diller adında bir string ifade olsa ve bunun içerisinde de virgül ile ayrılmış birçok dil yer alsa. Biz bu string içerisindeki istediğimiz aralıktaki değerleri almak istiyorsak kullanacağımız metot substring. Yani 0,9 dediğimizde 0,9 arasındaki string ifadesini alabiliyoruz. Ya da 11-20 dediğimizde 11. indeks ile 20. indeks arasındaki string'i alıp kullanabiliyoruz. Burayı şöyle kopyalayıp şuraya yapıştırırsak. String diller diye bir stringimiz var. Diller nokta substring diyerek 0 ile 9 ifadesi yazılmış. Bunu konsola yazdıralım bakalım. System out println ile dil 1 ifadesini konsola yazdırırsak karşımıza ne çıkacak? Karşımıza İngilizce ifadesi çıkmış oldu. Bunu Java şöyle yapıyor. Substring'in kullanımı. 0, 0 buraya ilk yazdığımız ifade dahil olmak üzere 0. indeksten başlıyor. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Son yazdığımız indeks dahil değil, ilk yazdığımız indeks dahil. Java bu şekilde yapıyor. 0. indeksten başlayarak 9. indekse kadar gidiyor ama 9. indeks dahil değil. Yani en son 8. indeksteki değeri alıyor. Ve bu elde etmiş olduğu, bu aralıktan elde etmiş olduğu string'i bize return ediyor. Yani dil 1 ifadesini konsola yazdırmak istediğimizde karşımıza İngilizce ifadesi geliyor. Diğer kısımları kullanmıyor. Sadece buraya yazmış olduğumuz aralığı kullanıyor. Mesela yeni bir örnek yapalım. Yeni bir örnekte de dil 2 diyelim. Mesela rastgele bir aralık giriyorum. 15 ile 20 ya da 20 diyelim. 15 ile 20. Bunu da konsola yazdıralım. Çalıştırdığımızda konsolda sızca ifadesini gördük. Demek ki 15. indeks burasıymış. Buradan başlamış. 20. indekse kadar gitmiş ve burada elde etmiş olduğu string'i bize geri döndürmüş. Biz de onu alıp burada kullanmış olduk. Yani substring kullanılırken başlangıç indeksini ve bitiş indeksini söylememiz yeterli. Şurayı şimdi kopyalayıp şuraya yapıştırıyorum ve bu elde edilen dilleri konsolda bir görelim. Dil 1, 2, 3 ve 4. Çalıştırdığımızda artık konsolda İngilizce, Fransızca, İspanyolca ve Türkçeyi gördük. Mesela Türkçeyi inceleyelim. 34. indekse git demişiz. Gelmiş. Buradan 40. indekse kadar git demişiz. O da 40. indekse kadar gelmiş. Ve buradaki Türkçe ifadesini almış. Dil 4 stringine atamış. Konsolda da bu durumda dil 4 ifadesini görmüş olduk. Substring kullanımı aralık olarak kullanacaksak bu şekilde. Şimdi burayı yorum satırına alıyorum. Peki böyle bir aralık belirtmeden kullanımı nasıl oluyor? Mesela diller nokta substring dediğimde bakın bana burada iki tane öneride bulundu. Birisinde biz başlangıç indeksini ve bitiş indeksini yazabiliyoruz. Bir diğerinde ise sadece başlangıç indeksini yazıyoruz. Mesela 20 yazdım diyelim. Bunu konsola yazdıralım. Substring 20 yazsam, herhangi bir aralık belirlemesem ne yapacak? Bu durumda da yani sadece bir aralık belirlemeden sadece bir indeks yazdığınızda ise Java şöyle yapıyor. 20. indekse gidiyor ve 20. indeksten başlayıp ondan sonra gelen tüm ifadeyi alıyor. Yani dikkat ederseniz burada da 20. indeksten sonra gelen kısım konsola yazdırılmış. Peki ben buraya mesela 10 deseydim ne olacaktı? Çalıştırıyorum. 10 dediğimde de şuradan itibaren aldı. 0 deseydim ne olurdu? 0 deseydim de tüm string'i alırdı. Bu şekilde bir string'in alt stringlerini, yani string içerisindeki herhangi bir aralıktaki string'i ya da belirli bir indeksten sonraki string'i substring metodu yardımıyla alabiliyoruz.